Herkese bu değerli katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Önemli bir kayıt ve katılımcı sayısına ulaşıldı. E, teveccüh edip katıldığınız için çok teşekkür ediyorum gerçekten. Bütün ekip olarak çok iyi hazırlandık. E, ajansımız Lucky Eye çok çalıştı. E, başarılı bir etkinlik, başarılı bir e, birliktelik olur umut ediyorum. Umarım faydalanırsınız. E, tabii bu kadar katılımın bu kadar yüksek olmasının bir diğer sebebi de Serdar Bey. İsmini duyurmaya başladığımızda, e, duyurularımızda kayıt sayılarının çok hızlı artmaya başladığını gördük. E, o yüzden kendisine çok teşekkür ediyoruz. E, bizi kırmadığı için, bizimle birlikte olduğu için. E, tabii katılımcılara baktığım zaman katılımcı listesine e, çok uzun zamandır tanıştığımız eski dostlarımız, müşterilerimiz, e, iş ortaklarımız var. Bizleri tanımayanlar da var. O yüzden e, şirketimizi kısaca tanıtarak başlamak istiyorum. E, müsaadenizle. E, Vitel A Ş olarak e, bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulduk. E, yirmi yedinci yılımızdayız şu an. yirmi yedi yıl demek, e, bin dokuz yüz doksan üç yılı e, kuruluşumuz. İnternetin Türkiye'deki ilk yılları. E, İnternet yeni yeni Türkiye'de e, e, fiiliyata geçiyor. Hatta ODTÜ, N I C T R oluşumu e, alan adlarını, T R uzantılı alan adlarını vermeye başladı o yıllarda. Biz de Vitel nokta com nokta T R domain adını e, ilk alan firmalardan biri olmuştuk o dönemde. E, o zamanki ofisimiz Balmumcu'daydı, Beşiktaş Balmumcu. Ve civarımızda yeni küçük I S P'ler kurulmaya başlamıştı, internet servis sağlayıcılar. Hatta bir tanesi bizim üst katımızdaydı. E, onların e, e, I S P altyapısını kurarak başladık e, bu işlere. İşte dial-up modemler, leased line modemler, routerlar, remote access serverlar e, ithal ediyorduk ve onların kurulumlarını yapıyorduk. E, eskiler hatırlar, bir I S P'nin içerisine girdiğiniz zaman o dial-up modem sesleri sanki yüzlerce Ağustos böceğinin bir arada ötüşü gibi ses çıkartırdı. E, bağlantı sesleri. İşte o dönemlerden e, bu dönemlere geldik. Serdar Bey de konuşmasında bahsetti. E, hani interneti hava gibi varlığını unuttuğumuz hale doğru artık e, yaklaşıyoruz. Eskiden böyle değildi. E, ama internet oraya doğru gidecek. Bunu hep birlikte göreceğiz.
Tabii bu süre içerisinde biz Vitel olarak hep özellikle niş alanlara odaklandık. Ağ teknolojilerine, Wide Area Network, Local Area Network teknolojilerine odaklandık. Ee, sektörde de önemli bir e, yer edindik e, bu kadar yıllar içerisinde. B T Haber'in e, uzun yıllardır sürdürdüğü bir çalışma vardır. Bilişim beş yüz adlı. E, bilişim sektöründeki bütün firmaları gelirlerine göre inceler ve bir rapor yayınlar. E, biz de her yıl katılıyoruz ona. E, özellikle son beş altı yılda önemli e, büyümeler gösterdik. E, iki bin on sekiz yılında yüz altmış beşinci sıradaydık. iki bin on dokuz sonuçları henüz açıklanmadı. Sanırım bir ay sonra açıklanacak. E, karşılaştırdığımız zaman rakamları muhtemelen yüz kırk ile yüz elli arasında bir yerde oturacağımızı düşünüyoruz. E, yani ciddi bir büyüme daha e, gerçekleştirmiş olduk iki bin on dokuz yılında. E, tabii bu sıralama tüm bilişim firmalarının olduğu bir sıralama. Her yıl o sıralamada Türk Telekom birinci sıradadır. Daha sonra işte Turkcell ve diğer operatör gelir e, ve diğer işte üreticiler. E, bir de alt kategorileri vardır bu çalışmanın. Mesela distribütörler kategorisinde ağ donanımı ve I T yönetimi ve güvenlik yazılımları e, alt kategorisinde dördüncü sırada yer aldık ayrı ayrı. E, ayrıca bir çalışma daha yapmıştı Dünya Gazetesi bundan iki üç yıl önce. Türkiye'nin İlham Veren Bilişim Şirketleri adlı. İşte ard arda üç yıl boyunca bileşik büyümesi e, en yüksekten geriye doğru sıraladılar bilişim firmalarını ve e, bu sıralamada yirmi ikinci e, konumda yer aldık. E, bu da bize e, gurur verdi. E, tabii bugünkü etkinliğimizin konusu Ruijie. Biz katma değerli bir distribütörüz. Kendimizi öyle adlandırıyoruz. Katma değer e, e, de hakkını vermeye çalışıyoruz. Bu markalarla e, yaptık e, bütün bu e, çalışmaları, başarıları. Ruijie markalarımızdan biri. E, diğer markalarımızın hep özellikli alanlarda e, kendilerine özgü alanlarında lider çözümleri var. E, ve enteresandır, markalarımızın içerisinde sadece Ruijie Çin markası. E, diğerleri Amerika veya diğer ülkeler. E, dolayısıyla Ruijie'nin e, bize Ruijie ile çalışmaya başlamamız bizim için önemli bir karar oldu. Yeni bir marka, çok ismi bilinmiyor, Çinli bir marka, hani e, ne yazık ki ön yargılar var. Fakat detaylı bir çalışma yaptık e, ve e, Ruijie'yi daha yakından e, tanımaya çalıştık. E, Ruijie'nin bir partner etkinliğine katıldım Çin'de. E, Salon e, bu şekilde dev bir salon. E, sordum, e, yani bu salon dolacak mı diye partner etkinliğinde. E, gerçekten doldu. E, binlerce kişi vardı, çoğu partner. Şunu gördük. E, Ruijie Çin'de dev bir firma. Fakat Çin dışında tanınmıyor. İşte yaklaşık üç yıl önce e, Çin dışına çıkmaya karar veriyor. E, ve e, Türkiye ve Dubai'yi e, Çin dışına çıktıkları basamak ülkeler olarak görüyorlar. E, Türkiye ve Dubai'de yatırım yapmaya başlıyorlar. Türkiye'de ofislerini kuruyorlar. Çin'de de çok büyük olduklarını gördük. E, mesela e, baktığımız zaman Çin lokalinde pazar payı içerisinde en büyük payı alan Huawei, Z T E ve Ruijie var. Bir de H üç C var. Huawei ve Z T E'nin telekom ürünleri var. Onu da dışarı çıkartırsanız telekom ürünlerini. Network e, tarafında Ruijie bu markalarla e, başa baş rekabet ediyor. Hatta e, Wi-Fi tarafında çok büyük bir oranda, yani yarıdan fazla bir oranda pazar payına sahip. E, işte o etkinlikten benim fotoğrafım. O kel göbekli ve çekik gözlü olmayan kişi benim fotoğrafta gözüken. E, şaşkınlıkla izliyorum oradaki sunumları. Evet, bahsettim. Ruijie e, Çin'de Huawei, Z T E ve H üç C rekabeti içerisinde mesela okul ve kampüs projeleri özelinde baktığımızda birinci sırada. Data center ve genel network projeleri, hatta bir de metro projeleri var. Hong Kong ve Pekin metrolarında uyguladıkları trenden yere kablosuz haberleşme projesi. Zor bir projedir e, bu proje. Bu tarz projelerde de bazı yıllar ikinci, bazı yıllar üçüncü oluyorlar. Yani şunu gördük. Ruijie aslında bir dev fakat e, global hale gelmemiş. O kararı henüz vermemiş. Ve üç yıl önce bu kararı vererek Türkiye ve Dubai üzerinden çıkmaya karar vermiş. Bu bizi çok etkiledi. Bu yüzden ürünleri de detaylı inceledik e, ve e, Ruijie ile e, çalışma kararı aldık. E, zaten e, geçtiğimiz yıl içerisinde de Gartner Magic Quadrant'a çok hızlı bir giriş yaptı. İlk defa girdi ve iyi bir yerden girdi. İlk defa girmesine rağmen. Global e, firma olmaya başlaması, e, yeni olmasına rağmen çok iyi bir yerde. Ve bu konumunun çok e, hızlı bir şekilde yükseleceğini düşünüyoruz. Şu an e, diğer e, rakiplerine göre e, iyi bir yere e, konumlandırmış Gartner kendilerini. Şunu gördük Ruijie ürünlerini incelediğimizde. E, hani e, Öyle özellikleri var ki bunlar e, diğer markalarda ilave opsiyon olarak ücretle ilave ücret ödeyerek aldığımız özellikler Ruijie'de default olarak geliyor. Mesela biz endüstriyel network dünyasında çok e, tecrübemiz var. Orada elektronik komponentlerin işte tozdan, rutubetten e, etkilenmemesi için özel bir conformal coating yapılır. Bir kimyasal kaplama yapılır elektronik kartlar üzerinde, bu network cihazlarında ömrünü uzatması için. Bu diğer markalarda ya yoktur ya da ekstra para ödeyerek yaptırtırsınız üretim esnasında. Mesela Ruijie'de bu birçok üründe üzerine default olarak geliyor. Veya cloud yönetimi ücretsiz. Ürünlerin çok büyük bir çoğunluğu, hatta yakın zamanda tamamı olacak, cloud üzerinden yönetilebilir durumda ve cloud için bir şey ödemiyorsunuz ve ömür boyu ücretsiz olduğunu taahhüt ediyor Ruijie. Veya bir diğer özelliği, unmanaged switch'lerde dahi enterprise e, bazı özellikler var. Veya S M B serisi switch'lerde enterprise bazı özellikler var. Mesela e, kamera networklerinde e, trafik çok yoğundur, multicast trafikler vardır. Bunlar network'ü şişirir. Ruijie e, şey yapmış, switch'lerdeki buffer kapasitelerini çok büyütmüş. Böylelikle switch'lerde herhangi bir sıkışıklık, donma olmuyor. Yani eğer kamera network'ünüz e, multicast'i desteklemiyorsa bile e, switch'ler bunu idare edebiliyor ve oradaki şişmeleri, network e, çökmelerini çok basit ucuz switch'lerle dahi engelleyebilir hale geliyorsunuz. Tabii neden Ruijie sorusunun e, cevapları bir miktar bunlar. E, ama biz şunu da sorguladık ve onu da yaşadık, gördük. Aslında bu daha temel bir soru. E, hani Çin nereye gidiyor? Şimdi biz Çin ürünlerine yıllarca çok uzak duran firmalardan biriydik. Markalarımız hep Amerikan ürünleri, Kanada veya işte en uzak Tayvan. Tayvan'ın da biliyorsunuz farklı bir konumu vardır. Çin olarak kabul etmezler kendilerini. Ayrı bir şeydir ve farklı kaliteleri olduğunu söylerler. Hep bu ülkelerle çalıştık. Çin bizim için bir hani e, bilinmezdi. Belki de e, yeterince şey yapamamıştık ama şunu görüyoruz. Hani National Geographic'in bir belgeselinde Çin'i şöyle adlandırmıştı: Dünyanın fabrikası ya da imalathanesi. E, yıllar önce e, böyle adlandırmıştı. Artık Çin bunun çok ilerisinde. Şimdi rakamlara baktığımızda bu Forbes'un yakın zamanda açıkladığı e, bir rakam. E, dünya üzerindeki milyarderlerin sayısına baktığımız zaman Çin ikinci sırada. üç yüz seksen dokuz milyarderle ikinci sırada.
Ve bir önceki yıla göre milyarder sayısını yüzde yirmi arttırmış. Peki olabilir. Bu hani Çin çok büyük, nüfus bir buçuk milyarın üzerinde olabilir. Acaba eşit dağılıyor mu servet ülkede? Ona baktığımız zaman e, G D P'leri de e, oldukça yüksek. on dört bin dolara gelmiş G D P'leri. Son yirmi yıl içerisinde e, on kat artmış. Peki bunu nasıl yapmışlar? Baktığımız zaman bilimsel makale sayısında şu an Çin liderliğe çok yaklaşmış durumda. İkinci, birinci olmak üzere. Peki bu da hadi nüfustan diyelim. Şeye bakıyoruz. Hani eğitimin nüfusa yayılımı nasıl? Genelde eğitim düzeyi nasıl diye baktığımızda bunu en iyi belirleyecek şey PISA sonuçları. PISA'yı hepimiz biliyoruzdur. Ee, PISA O E C D'nin yaptığı bir çalışma. Ee, burada tabloda da görüyoruz. Soldaki sıralama O E C D üyesi ülkelerin sıralaması. Sağdaki e, tablo ise O E C D üyesi olmayan ülkelerin sıralaması. Ve O E C D ortalaması bu üç alanda, yani okuma, matematik ve fen bilimlerinde işte dört yüz seksen yedi, dört yüz seksen dokuz ve dört yüz seksen dokuz ortalama puan. Çin bu ortalamadan açık ara uzakta ve lider konumda beş yüz elli beş puanla. Ee, evet, G D P'den e, bahsettim. E, on dört bin dolara çıktılar çok kısa bir sürede. E, PISA e, sınavları e, ülkelerin eğitim düzeyinin e, çok derinlemesine ölçülmesini e, gerçekleştiriyor. E, hani e, bizde de bir sürü sınavlar var. L G S'ler, Y G S'ler, Ö S Y M'ler ve ne yazık ki hala işte biz de öğrencilik yıllarımızda sınavlar hep biraz ezbere dayalı, bilgiye dayalı sınavlar. PISA sınavları ise bilgi değil, size veriyi veriyor ve o verilerden sizin e, bilgiye ulaşmanızı, sonuca ulaşmanızı ölçüyor. İşte Çin bunu çok iyi başarmış. E, o sayede G D P'sini buralara getirmiş. O sayede artık dünyanın sadece imalathanesi, fabrikası değil, bir e, know-how merkezi. Mesela PISA sorularından biri bu örnek. Özellikle göstermek istedim. E, hani diyor ki meteor şudur, E, ısınan meteor ışık e, yayar atmosfer içerisindeki sürtünmeden dolayı. İşte e, yeryüzüne düşmeden önce yanarak yok olurlar. Çarptıkları zaman krater oluşturur. Her şeyi veriyor, adlarını veriyor. Yani krater nedir diye sormuyor. Meteor nedir diye sormuyor. Bu bilgileri verdikten sonra meteor dünyaya yaklaşırken diyor hızlanır diyor. Bunun sebebi ne olabilir diyor. Veya bir diğer soru işte bir ulaşım sistemi haritası veriyor. Bunlar duraklar diyor. Bunlar istasyonlar. Her birinin ulaşım süreleri budur. A noktasından B noktasına en kısa sürede nasıl gidersiniz? Yani matematik bilgisini bununla ölçüyor. Adam nasıl topluyor, nasıl bakıyor onu ölçmeye çalışıyor. Ezber sistemi değil. Şimdi bu beni çok etkiledi. O yüzden bunu özellikle bu etkinlikte paylaşmak istedim. Çin inanılmaz bir yere gidiyor. Yani amacım burada bir Çin güzellemesi yapmak değil. Ama bunu e, yani e, dünyada birçok şeyi değiştirecek çok ciddi bir oluşum var. Ruijie veya diğer Çin markaları bunun bir şey e, sonucu, uzantılarından biri. E, fakat e, Çin öyle bir yere gidiyor ki bir know-how merkezi oluyor. Mesela bu bir e, gene Forbes'un bir çalışması. Yapay zeka teknolojileri şu an dünyanın en e, değerli şirketlerinden biri SenseTime. Süren bitiyor ama şunu da kısaca anlatmak istiyorum. Yüz tanıma teknolojileri e, yapıyor bu firma. Dört yıl önce Hong Kong'daki e, Hong Kong Üniversitesi'ndeki Teknopark'ta ziyaret ettim kendilerini. E, yüz tanıma teknolojilerini e, incelemek için. Bana başka bir sistemlerini gösterdiler. E, demo yaptılar. Şuradan bir film seç dediler. Titanic'i seçtim. Titanic'ten rastgele bir yere geldik, bir film sahnesine. Film oynuyor ve yazılım film sahnesini yorumluyor ve tekste dönüştürüyor. İşte adam güvertede yürüyor, kadına yaklaştı, kadın sandalyede oturuyor, kulağına eğildi, bir şeyler söyledi. Hani video to text, dört yıl önceki teknoloji. Ee, inanılmaz bir yere gidiyor teknoloji. Ee, konuyu şöyle bağlayayım. Tabii eğitim şart. Ee, Çin bunu eğitimle gerçekleştirdi. Ee, Ruijie ürünlerini satmak çok kolay. Rekabet de çok güçlü. Ee, ben de buradaki e, katılımcı iş ortaklarımıza diyorum ki Ruijie ürünlerini birlikte satalım. Çok kolay satabiliyoruz. Çocuklarımızı çok daha iyi okullara gönderelim. Eğitim şart. Teşekkür ediyorum.